Emre Kongar, otuz bir Ağustos iki bin yirmi bir Cumhuriyet. Kanla kazanılan lafla satılmaz. Sevgili okurlarım, aşağıdaki yazı Atatürk ve Atatürkçülük karşıtlarına karşı bir yanıt olarak yazılmıştır. otuz Ağustos zaferi kanla kazanılmıştır. Lafla satılamaz. otuz Ağustos zaferi yok edilmek istenen bir devletin, bir toplumun, bir ulusun varlık savaşıdır. Kendi iktidarlarının devamını beka sorunu diye niteleyenlerin safsatalarına kurban edilemez. otuz Ağustos zaferi, Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığını ve sınırlarını uluslararası topluma zorla savaşarak, ölerek dikte ettirmiştir. Ülkenin bağımsızlığından ve sınırlarından kişisel siyasal hırslar uğruna para karşılığında fedakarlık yapılamaz. otuz Ağustos zaferi Orta Çağ'a karşı kazanılmıştır. Türkiye Orta Çağ karanlığına geri döndürülemez. otuz Ağustos zaferi sömürüye ve haksızlığa karşı kazanılmıştır. Sömürgeci ve haksız baskılarla yok edilemez. otuz Ağustos zaferi insanlığın evrim çizgisine uygun bir felsefeye dayanarak kazanılmıştır. İnsanlığın evrimini Türkiye'de geri götürmek isteyenler tarafından tersine çevrilemez. otuz Ağustos zaferi, kilisenin egemenliğine karşı başkaldırışla başlayan aydınlanma devriminin ışığında onun yol göstericiliğiyle kazanılmıştır. Batı'nın emperyalizmi ve yeni emperyalizmiyle geri çevrilemez. otuz Ağustos zaferi, insanlığın temel değeri olan özgürlük adına kazanılmıştır. Kişisel iktidar hırslarına kurban edilemez. Sevgili okurlarım, bu sabah Fazıl Say'ın bir bestesiyle gözlerimi açtım. Şehitler, Kuvayi Milliye Şehitleri, Nazım Oratoryosu on üçüncü Bölüm Şehitler adlı bu muhteşem eserin sözleri şöyle. Şehitler, Kuvayi Milliye Şehitleri, mezardan çıkmanın vaktidir. Aydın'da, Antep'te vurulup da düşenler, siz toprak altında ulu köklerimizsiniz. Yatarsınız al kanlar içinde. Şehitler, şehitler, Kuvayi Milliye Şehitleri. Siz toprak altında derin uykudayken düşmanı çağırdılar. Satıldık, uyanın. Düşmanı çağırdılar. Satıldık, uyanın. Biz toprak üstünde derin uykulardayız. Uyandırın bizi. Şehitler, Kuvayi Milliye Şehitleri, mezardan çıkmanın vaktidir. bin dokuz yüz elli dokuz. Müziği tüylerimi diken diken etmiş ve beni İstiklal Savaşı günlerine götürmüştü. Sözleri beni yeniden bugünlere getirdi ve ağlattı.